Elbisem hazır mı? Sana inanamıyorum Dürüye. Anne. Tamam. Sakinim. Hadi arkadaşlar pasta yemeye gidelim. Yeah! O benim pastam. Benim doğum günüm. Yarın benim doğum günüm. Anne, anne. Anne, yarın doğum günüm.
Tamam biliyorum.
Elbisem hazır mı?
Hazır hazır, içeride git dene bakayım.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Harika. Bayıldım. Gerçekten çok yakışmış sana bu Esranur.
Çok beğendim anne. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Güle güle kullan anneciğim.
Doğum günümde ben herkesten çok güzel olacağım.
Bence de. Hiç şüphem yok. En güzel sen olacaksın.
Anne, Dürüye'ye gösterebilir miyim?
Hayır tabii ki.
Ama neden?
Geçen sefer ne oldu hatırlıyorsundur herhalde.
Yo, hatırlamıyorum.
Hatırlatayım hemen.
Elbisem nasıl? Bir gittim bir baktım annem bana sürpriz yapmış, ben istemedim. Dürüye, elbisemin benzerini almışsın gerçekten mi? Ben istemedim hiç.
Koşa koşa annesine senin elbisenin aynısını aldırdı ya. Ne çabuk unuttun.
Hayır anne, hayır, o istememiş. Annesi ona hediye almış. Onun hiç haberi yokmuş.
Tamam sen bilirsin. Benden günah gitti. Sonra ağlayıp gelme Dürüye elbisemin aynısını aldı diye yanıma.
Tamam.
Tamam mı?
Alo Dürüye, ne yapıyorsun? Sana çok güzel bir haberim var. Tam da onu söyleyecektim, kapımıza geldi. Tamam sen kapıya gel, ben kapıyı açıyorum. Bak elbisem nasıl? Yarın doğum günüm var, orada giyeceğim. Güzel bir Rapunzel aldı annem. Beğendin mi? Benim biraz işim var. Nereye gidiyorsun? Yarın doğum günüme gelmeyi unutma bari. Anne, anne. Anne.
Pasta muhteşem görünüyor. Şöyle yerleştireyim hemen. Hemen hemen her şey hazır sayılır. Esmanur görünce bayılacak. Çok mutlu olacak. Peçete, bardaklar ve içecekler eksik.
Ben hazırım. Nasıl olmuşum anne?
Çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış.
Anne pastam çok güzel. Üzerinde de iyi ki doğdun Esranur yazıyor.
Evet, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Ah, kapı çaldı. Yine mi? Ben istemedim. Annem almış. Ama bu benim doğum günüm. Benim kıyafetimin aynısını almışsın. Abartma ya. Sana inanamıyorum Dürüye. Bana daha çok yakıştığı için sakın üzülme, tamam mı? Ne abartıyorsun ya? Alt tarafı bir elbise. Arkadaşım bak hediyem. Çok büyük bir hediye. Teşekkür ederim arkadaşım. Bu kutu biraz garip, garip işte. Neyse şunu açalım. Çok merak ediyorum. Bu ne ya? Bu kadar küçük bir hediyeyi kocaman bir kutuya koymana gerek var mı Dürüye? Küçük kutu bulamadım, ne yapayım? Bu ne? Abartma ya. Bu benim doğum günüm. En mutlu günüm. Sakin kalacağım. Hadi arkadaşlar pasta yemeye gidelim. Bence de artık pasta yiyelim.
İyi ki doğdun Esranur. İyi ki doğdun Esranur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa, bak şimdi Dürüye. Tamam anneciğim, sorun yok. Hemen bir daha yakarız, sıkıntı yok, tamam mı?
Tamam anneciğim, tamam lütfen. Ama Dürüye ya, of.
Abartma ya. Aa, o benim pastam, o benim doğum günüm.
Tamam anneciğim, senin zaten.
Mumum üfledi. Alt tarafı bir mum üfledik.
Üzülme, ben şimdi hemen tekrar yakacağım. Sen üfleyeceksin anneciğim.
Bir de bayıl istersen Esranur. Artık pasta yiyebilir miyiz?
Olacak şey değil. Pes doğrusu Dürüye.
Bu kadar küçük bir hediyeyi bu kadar insanı heyecanlandırılır. Bu kadar küçük bir hediyeyi, bu kadar küçük bir hediyeyi neden kocaman bir kutuya sorduğunu koyduğunu sorabilir miyim Dürüye? Şöyle mi?
Bayıl.
Nasıl böyle?
Şöyle yere doğru.
Yana doğru bana gel.
Bence de artık pasta yiyelim. Bir de bayıl istersen Esranur. <gasps> Bayılacak ama. Bayılacak. Abartma ya. Alt tarafı mum. Bir de bayıl istersen Esranur. Abartma ya. Alt tarafı bir mum istedim. Abartma ya. Alt tarafı bir mum istedim. Sence de çok abartmadı mı? Hayır, hiç de abartmadı.